Merhabalar, ben Uğur. Bugün sizlere Radslaughter herhalde Radslaughter oynayacağız bugün sizlerle. Başladım şu an, evet. Ya önceden biraz oynamıştım da. Şimdi bir eleman var. Göstereyim hemen sizlere. Hiç konuyu uzatmadan göstereyim. Elimizde silahlar var. Bu silahlarla bayağı uçuyoruz ya. Şu ayıcıkları topluyoruz. Bir tane eleman var, bir tane dayı. Onu öldürmeye çalışıyoruz. Aha bunu. Aynen böyle geçiyoruz. Bunu da geçmiştim. Yani alamadım ama geçtim. Şimdi şöyle bir gidelim de. Allah, kafayı vurduk ya. Lan! Lan öldüm lan! Ya Rabbi. Öldüm ya. Bir daha başlıyoruz. Piu! Piu! Allah, kafam koptu lan. Bu da kötü oldu. Baştan başlıyorum. <laughs> Çok eğlenceli yapmışlar ya. Geçtim ama ya, geçtim. Şimdi bu kadını Sue Perplex ya da Perplex. Dur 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 dur. Kaykay üstündeki gangster. Ya da kaykay üstündeki gangsterin maceraları. Ha, zamana bağlıymış. Tamam, şu an olayı çözdüm. Zamana bağlı. Şimdi hızlıca gidelim. Da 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 da. Lan ya, geçeceğim ama. Dur dur dur, sakin. Ya nasıl ölürüm ben ya? Kafamı mı vurdum? Nasıl çarptım ben ya? Lan. Tak. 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 Dur la dur, sakin. Ben nasıl ineceğim buraya?
Aa, vurdum ha. <laughs> Şans eseri vurdum. Şimdi Antika... Yok, ne antikası ya? Anita Kokato. Kokato. Grafikler <laughs> çok sevdim ya. Nasıl öldüm lan ben? Kafam sıkıştı galiba. Şöyle gideceğiz. Dur. Zıplasana lan. Lan ya nasıl ölüyorum ben ya? Lan bu nasıl yatay yatacak? Yat bakalım. Çok saçma ya. Bu bir indie oyunu. Lan! Manine. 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 Yok. Yok. Belim. Aa! Başka taraflara bakayım. Daha ilerleyebiliyor muyum acaba diye. Ya sınırsız ilerleme özelliği varmış ama yıldız istiyor ya. Neden acaba? Girelim bakalım. Şu değişik değişik bölümlere gireceğim şimdi. Bunu nasıl becerdim bilmiyorum. Ya bayağı zor yalnız ha. Kolum bacağım başka yerlerde. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Haydi bay bay.